<clears throat> Yani dünyada huzur arayan adamın aklı yok derim ben. Düz mantık, ÖSYM'nin yaptığı saçma salak sınavlar oluyor ya. Şöyle birisi gider mi? Sınav kaç saat lan? 3 saat. Ben orada bir uyurum 3 saat var ya diyen adam görseniz ne dersiniz?
Salak derim yani.
Sığır.
Yavaş yavaş sakin. <clears throat> Hani tamam, adamın durumunu anlıyorsunuz yani. Doğru mu? Git evinde yat lan, değil mi?
Yani
Yatılacak yer orası mı? Sınav yeri dünya, sınav yeri diyoruz ya. İşte sınav yeri ise sıkıntın olacak. Bir zahmet orada bir ton işin var senin. İnsanlar ama bunu anlamıyor. Dedim ya, standart donanımında var zannediyor insanın. Bu durum şöyle. Konunun teferruatını açıyorum birkaç dakika. Şöyle düşün nasıl hal, misalini vereyim. Mesela bir tane çocuk doktora gidiyor. Doktorda çocuğun burnunda et var. Burnu tıkalı, nefes alamıyor. Çok zor nefes alıyor ya da öyle söyleyeyim. Çocuk doktora gidiyor. Doktor diyor ki evladım diyor, sen böyle nasıl nefes alıyorsun? Böyle nefes mi alınır? Bu nasıl iş? Hani sen bu eti niye aldırmıyorsun doktora diyor. Çocuğun verdiği cevap efsane. Ya hocam ben ne bileyim, herkes öyle nefes alıyor zannediyorum. İnsanlar işte hani standart donanımında var zannediyor ya, değil. Hakikaten o değil. O ruh darlığı gerçekten çekilir dert değil dedim ya, bir adamın aynı anda hem başı hem dişi ağrısa. Sizin anlayacağınız maddi bir darlık şeyden, sıkıntıdan misal veriyorum ki anlayabilin diye. Halbuki çok daha kötü.
Diş ağrısından bayağı kötü.
Diş ağrısından, baş ağrısından çok kötüdür o ruh darlığı. Bak çeken biliyor.
Yani.
adamın zevk alacak yerleri arıyor şu an.
Allah Resulü, konumuza devam edelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine sordular. Femen yuridallahu en yehdiye yeşrah sadrehu lil İslam. Allah kimin hidayetini dilerse onun göğsünü İslam'a açar ayeti şerifini sordular. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu nasıl oluyor? Allah Resulü Hazretleri nasıl yapıyor bunu? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu işte o bir nurdur. Onu müminin göğsüne bırakır Allah Resulü Hazretleri. Böylece onun göğsü genişler, kalbi açılır buyurdu. Bu nur. Bildiğimiz nur. Şu anda ne oldu bu? Artık İslam nurundan nasibi olunca bir adamın bu nurun adı ne olur? İman nuru.
Ha.
İslam nurundan nasibin olunca iman nurun oluyor. Artık bu iman nuru. Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde ne buyurmuştu? Efemen şerahallahu sadrehu lil İslam. Allah Zülcelal'in kalbini İslam'a açtığı kimsenin haliyle kalbi İslam'a kapalı olan kimsenin hali bir olur mu? Gerçekten o çok sıkıntılı bir durum demiştim ya. Feveylül lil gasiyeti kulûbühüm min zikrillah. Allah'ın zikrinden kalpleri katı olan kimselerin vay haline buyuruyor Allah Zülcelal'in ayet-i şeriflerinde. Ki hakikaten vay halinedir yani. O çekilir dert değil. Peki dedik ya bu iman nuru oluyor artık. Herkes de olur mu?
İman nuru.
Evet.
Nur olabilir.
Yo. Olmaz.
Herkes de olur mu iman nuru?
Olmaz.
Kulil hakku min rabbiküm. Hak Rabbinden gelendir. Femen şâ'e fel yu'min ve men şâ'e fel yekfür. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. İnkar eden de olur mu?
Olur.
Hayır, yok ya, iman eden herkes de olur.
Ha, iman eden herkes de olur manasında. Ha, anladım.
Yani adam inkar ediyorsa yani zaten olmaz.
Ya, ben herkes derken geneli kastettim.
Yani, ha
Anladım dedin. <clears throat> Vellezine amenu, onlar ki iman ettiler. Kime? Billahi ve Resulü, Allah ve peygamberlerine iman etmedi mi iman edenler? Ulaike humus sıddıkûne ve şühedâ inde rabbihim. Onlar Allah katında sıddık kimseler ve şahit kimseler buyurmuyor mu Allah Zülcelali? Bak sıddık. Peki lehum ecrüm, işte onların ecirleri vardır. Onların ecirleri vardır derken onların yapmakta olduklarına karşılık verilir manasında söylüyorum. Ve nurum, ve onların nurları vardır. Yani kimin nuru varmış? İman etmesi gerekiyor adamın bir zahmet. Destek attım sana bak bir tık.
yani.